Gökay sormuş. Sayın hocam, ben hiç egoist biri değilim. Maneviyatın ıslahı için egolarımızdan arınmamız gerekirse nasıl yapmalıyım? Yani egoizmini keşfedeceksin ondan sonra. Egoizm ne demek? Ne zaman kendimi, ne zaman kendi arzularımı tatmin etmek için başkalarını kullanmam demek. Eğer biraz dikkatli bakarsan gün be gün, her gün hayatının birçok safhasında başkalarını kendi arzularını tatmin etmek için kullandığını göreceksin. Buna göre düşündüğünü, buna göre hareket ettiğini, buna göre insanlara yaklaştığını, her şeyini buna göre yaptığını göreceksin. Bu bir program. Şimdi sokaktaki normaldeki insana sorsan, normal bir insan dediğim yani normal değil sokaktaki adam ama hadi diyelim sokaktaki birisine sorduk. Ve dedik ki sen bir egoistsin aslında. Kabul etmez ki. Niye kabul etsin? Çünkü diyor ki ya ne münasebet falan. Hiçbir kaba, yani egoizmle hiçbir işim yok. Ben hatta ülkemi seviyorum, halkımı seviyorum vesaire. Yani deseler de bu doğru değil. O yüzden kimin gelmesi lazım, çalışmayı yapması lazım? Hazır olan kişi. Hazır olan kişi önce hayatın manasını sorgular. Daha sonra dünyanın en büyük egoisti olduğunu keşfedecek. Neden dünyanın en büyük egoisti? E çünkü bir düşünün arkadaşlar. Daha önceki derslerde bahsettik. Tamam, cansız seviyedeki insan ne istiyor bu hayattan? Belli ne istediği. Yiyecek, içecek ve cinsellik. Cansız seviye demek bu. İnsan toplumu içerisinde. Bu kadar adamın istediği. Birçok dünyada birçok insana bakın, sadece hayatlarında bu olsa bana dokunmayın derler. Keyfim yerinde. Yiyorum, içiyorum. Hadi buraya bir de ev diyelim de tüm hayatı sokakta geçmişsin. Bu. Hayvanlar da öyle yaşıyor. Normal bir hayvan. Bunlar insanın varoluşu için gereklilikler. Tamam, bunlar var olmamız için gerekli. Kusur değil bunlar. Gerekli. Çünkü yiyeceksiz, içeceksiz, ailesiz, ev, aile olmadan ne hayvanlar var olabilir, ne insanlar. Varoluşumuz için gerekli. Ama insanoğlunun çoğuna bak. Çoğuna bunu versen herkesin keyfi yerinde olur. Hiç kimse daha fazlasını istemez. İnsanoğlunun yüzde doksan dokuzu cansız seviyede hala. Bitkisel seviye. Bu ne? Bu biraz para sahibi, zengin olmak isteyen insanlar. Dünyada da bak taş çatlasa kaç milyarder oldu şimdi? yüz yüz elli öyle bir şey. Yani sekiz milyar adamdan zengin diyebiliriz. Artık milyonların varsa zengin değilsin. Milyarların varsa zenginsin. O da taş çatlasa kaç kişi? yüz elli kişi diyelim hadi.
Hadi iki yüz diyelim. iki yüz elli diyelim hadi. Ne fark eder? sekiz milyar adamdan iki yüz elli kişi. Hayvan seviyesi bu kim? Bu itibar, kontrol, kontrol sahibi, halkı kontrol etmek isteyen insanlar. Yani sanatçılar, politikacılar vesaire. E onlar da baksanız, bakın bak Birleşmiş Milletler'e bakın. Tamam mı? Güvenlik Konseyi'nde kaç ülke var? Beş ülke var. Beş. Yani beş ülkenin başı politikaları kontrol ediyor. Çünkü veto hakları var. Onca ülke var ama beş tanesinin sözü geçiyor. Gerisi ne? Gerisi de işte orada laf ola, fasulyeden dediğimiz insanlar. Başka ne? Konuşan seviye bu bilim adamları. Saf bilim adamları. Kaç tane kaldı dünyada saf bilim adamı? Sıfır. En sonuncusunu geçen hafta mı? on gün önce mi ne? Ne zaman öldü Hawkins? Stephen Hawkins'in ölümüyle birlikte saf bilimden bahsediyorum. Teknoloji üretmekten bahsetmiyorum. Çünkü teknoloji bilinen bilimin farklı şekilde kullanılması. Saf bilim Stephen Hawking vardı. O da Allah rahmet eylesin oldu. Saf bilimle de ilgilenen şimdi dünyada adam kalmadı diyebiliriz. Hadi hatır için bir diyelim. Birisi kalmıştır illaki. Dünyanın hali bu. O yüzden bizler öncelikle kendi içinde yaşadığımız realiteyi, kendi dünyamızı bir keşfetmemiz lazım. Ve akabinde de ne yapacağımıza Yaradan'la ilgili, yaratılışla ilgili bu şekilde geleceğiz. O yüzden kimse saf değil, egoistliğim yok falan demesin. Çünkü herkes her arzusunu tatmin etmek için, tüm arzularınızı tatmin etmek için maneviyat dahil başkalarına ihtiyacımız var. Başkalarına da ihtiyacımız olduğu sürece hepimiz egoistiz. Bununla ilgili yapacak bir şey yok. Tamam? Çünkü başkalarını elde etmek istediğimiz şeyler için kullanacağız. O yüzden o yüzden sevgili Gökay, ya oturup biraz düşünmen lazım.